Bir dilimin, hatta iki dilimin, hatta üç dilimin yetmeyeceği harika ötesi börek yapalım mı, ne dersiniz? 5 adet patatesimizi haşlıyoruz ve rendeliyoruz. İçerisine tuz, karabiber, pul biber ve maydanozumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bir büyük bardak süt ve bir büyük bardak sıvı yağ ekliyoruz. 200 milim değil de 250 milimlik bardakları kullanırsak tam ölçü gelir arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. İçerisine tekrar 3 adet yumurta, bir küp peynir rendesi koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Yufkamızı seriyoruz. Harcımızdan biraz döküp eşit bir şekilde yayıyoruz. İkinci kat yufkamızı seriyoruz. Tekrar harcımızdan döküyoruz ve yine eşit bir şekilde yayıyoruz. Son olarak üçüncü kat yufkamızı sarıyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Yanlardan katlayarak rulo şekli sarıyoruz. Sardığımız böreğimizi 1,5 santim genişliğinde dilimleyip tepsimize diziyoruz. Bir kaşık yoğurt, 2 yumurta sarısı ve bir kaşık sıvı yağ üzerine sürüp 200 derecede pişiriyoruz. Pamuk gibi muazzam ötesi böreklerimiz oluyor. Afiyet olsun.